Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazır bu turboyu elime geçirmişken birden fazla içerik üreteyim. Zaten izlediğiniz turbo neden yağlanır ve benzeri gibi konuların hepsini teker teker anlattım arkadaşlar. İzlediniz, geçti, gitti, bitti. Şimdi arkadaşlar size anlatacağım konu dpf iptal edilir mi ya da katalizatör iptal edilir mi? Katalizatör iptal edilirse nasıl bir problem yol açar? Bize etkisi neler? Çok sorulan sorulardan birisi. Hatta benim de bunu paylaşmak istediğim konulardan biri. Üzerinde durmak istediğim konulardan biri. Evet, gördüğünüz üzere bu 1.5 DCi'nin hem turbo hem de katalizatör sistemi ve iptal edilmiş gördüğünüz üzere arkadaşlar. Katalizatör sistemi bu şekilde. Bunun bir de dpf olanı var. Peki bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Malum araçlarınız işte kükürt yakıyor, benzin yakıyor vesaire. Egzoz gazını doğaya temiz bir şekilde salması için arkadaşlar hem dpf hem de katalizatör araçlarımızda kullanılıyor ve egzoz gazını süzmeye yarıyor arkadaşlar. Ama sadece bununla sınırlı değil. Peki katalizatörümüzü veyahut da DPF'imizi ne dolduruyor, nasıl temizleriz? Önce ondan bahsedeceğim. Eğer katalizatör de kullanıyorsanız keza yapmanız gereken şey aynı. DPF de kullanıyorsanız yapmanız gereken şey aynı arkadaşlar. Yapmanız gereken gaza basmanız. Arabanızı belli bir devirde, yani 3000 devir, 3500 devirde 10 dakika veya 5 dakika kullanımınız arkadaşlar hem DPF'inizi hem de katalizatörünüzün rahat bir şekilde ısınmasını, enjektör işemesinden kaynaklı ısınmasını sağlayacaktır ve bu da içerisindeki kurumu atmaya yarayacaktır. DPF için de katalizatör için de, bu ikisi için de aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Peki benim DPF'im ya da katalizatörüm neden tıkanıyor? Bunun sebepleri neler? Arkadaşlar kimi araçlarımızda EGR egzoz gazı geri dönüşüm sisteminden kaynaklı EGR'nin tıkanması veya açık kalmasından dolayı, emme manifold kısmına vermiş olduğu egzoz gazından dolayı ve AFR bozukluğundan kaynaklı egzoz gazlarında aşırı derecede kurum meydana geliyor. Bu kurum arkadaşlar sizin katalizatörünüzde tekrar egzozdan yandığı için, yanma odasında buluştuğu için EGR'nin egzoz gazıyla hem mazot hem hava bir yanma bozukluğundan dolayı egzoza tekrar bu şekilde geri geliyor. Turboyu çünkü hareket ettiren egzoz gazınızdı. Egzoza geri geliyor. Buradan atmadan önce arkadaşlar burada tıkanıyor. Çünkü bu kurum normalinden fazla ve süzemeyeceği için bu kurumu katalizatörde kalıyor. Bu bir. EGR'den kaynaklı dedik. İkinci bir seçeneğimiz enjektör işemesi. Eğer mazot normalinden fazla püskürtüyor, turbo bu havaya yetiştiremiyorsa içeride gene AFR bozukluğu olacaktır. Yanma bozukluğundan kaynaklı kükürt olacaktır, kurum olacaktır. Enjektör işemesinden kaynaklı bu da keza yanma odasındaki kurumu tekrar egzoz manifoldu sayesinde katalizatörde biriktirecektir arkadaşlar. Bu da katalizatörümüze kurum olarak geri dönecektir. Katalizatör Gerçekten arabalarda önemli ve birden fazla parçanın da katalizör tıkamasına ya da DPF'i tıkamasına, DPF de önemli. DPF de katalizör hemen hemen aynı şeyler. Biri eski nesil, biri yeni nesil olmak üzere önemli dedikten sonra asıl mevzuya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu araçta bu iptal edilmiş. Bakın şöyle bir sistem var. Bu 1.5 DC'nin iptal edilip de turbonun kaldırmadığını ben görmedim. Yani katalizörün iptalini yapıyorlar. Bizim tasnif ettiğimiz bir şey değil. Çünkü kara duman, siyah duman atma olasılıkları çok yüksek. DPF'de de katalizörde de siyah dumanı görebilirsiniz arkadaşlar. Ya tam gazda ya rolantide bastığınız zaman aracınız deli gibi bir siyah duman atabilir. Hele bir de enjektörünüz bozuk DPF'i iptal ettiyseniz aman aman siyah dumandan geçilmez. Şimdi siyah duman kadar farklı bir etkisi de var. Bu gördüğünüz malzemenin buraya takılmasının mühendislik bir harikası var. Nedir bu mühendislik harika? Arkadaşlar egzoz gazıyla çalıştığı için turbomuzun geri bir basınç meydana getirmesi gerekiyor. Nasıl bir şey? Yani buradan verdiğini buradan direkt çıkartıyorsa, eğer burada bir basınç tutmuyorsa arkadaşlar, olduğu gibi boşaltıyorsa turbo doğru düzgün dönemez. Lag dediğimiz olay var. Lag'a biner, turbo lagı ve pervane doğru düzgün basamaz. Bu her turbo için geçerli değil arkadaşlar. Bunu da anlatacağım. Şimdi motor hacminiz bunu kaldırıyordur. Arabanın torku güzeldir. Turbonun egzoz yapı kısmı bu şekildedir. DPF gibi değildir. Kalın egzoz kullanılmamıştır arkadaşlar. O zaman katalizörünüzü boşaltsanız da belki çok fazla çekişten etki almayacaksınız. Turbonuz rahat rahat basmaya devam edecek. Fakat egzoz kısmınız geniş borularla yapılmışsa, DPF'iniz bayağı büyükse, bu katalizör küçük, bayağı büyük ve içini siz boşalttıysanız egzoz gazı rahat bir geçiş yapacaksa arkadaşlar, bu sefer turbonuz doğru düzgün dolduramayacak. Dolduramayınca da ne olacak arkadaşlar? Basınç üretemeyecek. Basınç üretemeyen turbo da sizde yolda çekiş düşüklüğüne neden olacak. DPF için de geçerli, katalizör için de geçerli. Eğer bunun iptalini yaparsanız çekişten düşme olasılığı yüksek. Özellikle şunu belirteyim arkadaşlar. Bunu belki de 3000 motorda anlayamazsınız. Kupası 1 tondur. Motor 1.5 DC'dir bunun gibi. Bunda anlamayabilirsiniz. Ya da bu eski katalizatördür. Bunda DPF yok. Anlamayabilirsiniz ama bunu DPF'e çevirip turbo pallerini büyütürseniz turbo palinin de dolması için arkadaşlar belli bir egzoz gazına ihtiyacı olacaktır ve geri besleme olacaktır. Yani buradan rahat çıkmaması, yani tam anlamıyla çıkmaması gerekiyor. Yani turbonun istediği derecede egzoz gazının çıkması, zaten anlamışsınızdır olayı, çıkması gerekiyor. Bunun haricinde şöyle söyleyeyim. 2 tonluk bir aracınız var. 2000'de motorunuz var. Kocaman da bir DPF'iniz var. Eğer bunu boşaltırsanız arkadaşlar turbo dolduramayacağı için kupa kaldıramayacaktır. Bunun örneğini şu şekilde söyleyebilirim. Chevrolet Captiva en belirgin örneğidir. Eğer bir Captiva'sı olan varsa mutlaka yorumlara yazsın. Hele de katalizörünü ya da DPF'ini boşaltmışsa. Captiva'da 2000 motor var. 2000 dizel.
Arkadaşlar biz yeni bir arkadaşımızınkini boşaltma işlemi yapıldı egzozda. Egzozda boşaltmadan sonra çekiş arızası arıyorduk. Turbosu yeni değişmişti arabanın, fakat DPF'in geri doldurmadığından kaynaklı yeni DPF aldırmak zorunda kaldık. Bunlar ucuz bir şeyler değil. DPF olarak ucuz değil. Katalizatör belki biraz daha ucuzdur ama DPF ciddi anlamda pahalı, partikül filtresi, onu söyleyeyim. Bu yüzden boşaltmadan önce bir düşünün. Bence boşaltmayıp temizliğe gidebilirsiniz. DPF'i gerçekten temizleyebilen yerler var. Şuradan açıyorlar arkadaşlar. Temizliğini yapıyorlar. Eğer bunu bulursam da bu videonun arka kısmına eklerim. Ama bana sorarsanız temizliğe kaçın. DPF'iniz de olsa, katalizatörünüz de olsa temizliğe kaçın. Eğer bunu değiştirecekseniz, yarışacaksanız ki yazılım da arkadaşlar enjektör miktarını ve hava miktarını arttırdığı için DPF'i ve partikülü tıkamak için birebir. Eğer yazılım atacak bir aracınız varsa veya yazılımla oynayacaksanız mutlaka yedek bir DPF edindirin kendinize. Çünkü yazılımda aşırı derecede kara duman ister istemez DPF'i dolduracaktır, AFR'yi bozduğu için diyorum. Umarım DPF iptalini de bu şekilde anlatmışımdır. Yani yararlı bir şekilde anlatmışımdır sizlere. Umarım faydalı olmuştur bu videoda. Tekrar DPF iptal edecek olanlar veya katalizatör iptal edecek olanlar. Bu aynı zamanda tıkandığı zaman çeki düşürüyor, kabul ediyorum. Ama bunu iptal etmek inanın bana çözüm değil. Yani en azından kendi aracınız için bunu bir araştırın, bir forumlara girin. İptal edenlere bir sorun. Çekiş düşüklüğü vesaire yaşıyorlar mı? Çünkü ben bunu genel anlamda çekiyorum ama aracına göre değişkenlik sağlıyor gerçekten. Çekiş düşürüyor, ciddi anlamda çekiş düşürüyor ve can sıkıcı oluyor. Ve bu da bize geri maliyet olarak geri geliyor. Tıkalıysa, çekiş düşükse abi sök temizlet, yerine tak. Egzoz muayenesinden de geçmiyor zaten. Ülkemizde de yasak DPF iptali. Çünkü çevreye zarar veriyorsun. Durum bu. Bunu bu şekilde anlatmış olalım. En azından bu video ile birlikte siz de bilin. Enjektörünüzde bir problem varsa bunu mutlaka yaptırın. DPF özellikle DPF olan araçlarda ikaz verir. Dıt dıt sarı lamba yakar. DPF dolu diye. Eğer böyle bir ikazı sürekli sürekli alıyorsanız, DPF'iniz sürekli sürekli doluyorsa arkadaşlar, siz devirli kullanıyorsunuz, boşaltıyorsunuz, tekrar o doluyorsa ya EGR'nizi ya da enjektör kısmınızı ya da turbonu basıp basmadığını kontrol edin. Her biri para arkadaşlar. Şöyle dokunduğum zaman 3-4 bin lira, şöyle dokunduğum zaman turboya 3-4 bin lira, şöyle enjektörleri de kenara koyduğum zaman 3-4 bin lira. Para kolay kazanılmıyor. Bu yüzden araçlarınız sizin başınıza problem açmadan siz onların başına problem olun ve arızanızı erken çözün. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.